Ay benim güzel bebeğim. Ay benim tatlış bebeğim. Gel bakalım gel, ben işe gidiyorum. Hadi bakalım babana bırakacağım seni. Neyse ben hazırlamayayım. Hemen kıyafetlerimi giyeyim. Görüşürüz bebeğim. <laughs> Zaten giyineyim ya. Ha, aklımı seveyim, hemen gideyim ben. Ha. Na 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 na. İşe gitmeyi çok seviyorum. Ah, dans yerinde o kadar eğleniyoruz ki. Danslar yapmayı çok seviyorum. Benim küçüklükten beri zaten videoları izlemişsiniz, görmüşsünüzdür. İlk videodan başlayarak küçüklüğümden beri bir dans sevdam vardır. Ama bir kere basketbola kaydım. Ama sonra tekrar başladım. Bilenler vardır aranızda. Önceki videoları izleyen. Onlar biliyor. Evet kızlar, bugün ne yapıyoruz? Hep havaya. Hoca gelmedi. Hoca gelmediyse yine de yapacağız yoksa. Maaş yok tabii. Evet kızlar, aşkolar gelin bir fotoğraf çekelim. Hadi. Hadi böyle durun, hadi hepiniz yapın şu hareketleri. Çektim. Ben Instagram'ında, yani Instagram'ında hemen yayınlayayım. Çocuklar, sizin Instagram'ınız var mı? Sizi ekleyeyim hemen. Etiketleyeyim. İşte takip edeyim. Siz de beni takip edin. Takipçi kazanayım. <laughs> Oldu. Hey, ne yapıyorsunuz? Aşkın kuşkular. Ha, ne oldu hocam? Sen. Brookhaven'ı temsil edeceksin. Bu koca şehirde bir tek sen varsın dans temsil edecek olan. Aşkı kuşka gel. Aşkı kuşka gel. Ay durun çocuklar. Daha hemen havaya kaldınız. Daha ne olduğunu söylemedim. <laughs> Tamam. TV, şurada TV istasyonu var ya, istasyon. İşte evet, orası var hocam. Orada görevlisin. Orada çocuklara dans dersi vereceksin ve okullara gideceksin. Tabii burada da dans dersi almayı unutmayacaksın.
Ha, inanamıyorum. Televizyona mı çıkacağım? Evet, tabii ki de. Çocuklara, küçük çocuklara dans dersi vereceksin. Hem televizyondan hem de bireysel yüz yüze olarak, hatta belki senden özel ders bile alabilirler. O yüzden evin çok düzenli, evet, dansa göre uygun bir şekilde. Tamam, zaten Edil'i öyle bir ev seçtim ben. Tamam, iyi. Zaten her şeyi biliyorsun. En iyi yapan aşk kuşları bu arada çocuklar. Yani bana göre çocuksunuz tabii. <laughs> Evet. Tamam, şimdi sen neye başlayacaktın? Neye başlayacaksın? TV'ye. Hadi koş. Herkes seni bekliyor. <laughs> Evet çocuklar, bugün dans dersine başlıyoruz. Hadi. Şimdi ilk kolay hareketten başlayacağız. Diğer bölümde zora doğru ilerleyeceğiz. Hadi çocuklar, biz yaparız. Şimdi çocuklar, bu hareketi nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. Şimdi ellerimizi ve ayaklarımızı kullanacağız. Dans böyle başlar. Bütün vücudunu kullanman. Her yerini kullanman gerekli. Bu arada zor gelebilir ama diğer derslerde çok çok kolay gelecek. Bu bir başlangıç. Ellerimizi, ayaklarımızı böyle hareket ettiriyoruz. Ve teker teker sağ ve sol ayağımızı parmak ucunda çeviriyoruz. İşte bu kadar. Ve sağa ve sola dönüyoruz. Bakın işte bu kadar. Hadi siz de yapın. Ah, bunu müzikle yapmak daha eğlenceli. Evet çocuklar. Yaptınız mı bakalım? Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni sevdiniz mi? Hadi diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. <laughs> Görüşürüz. Dans dersi. <laughs> Bitti mi? Evet, bitti. Çok güzel oldu. Aa, çok güzel olmuş gerçekten. <laughs> Aa, bu hareket ediyor. Korkunç. Hocam hocam, bizimki bitti. Tamam, şimdi okula dersin var. Hangi sınıf? Tabii ki de fen sınıfına. Bir dakika. Ha, evet, İngilizce sınıfım varmış. Özür tatlım. Sonra gelmiyorsun bugün. Tamam. Ama yarın gel.
Ay, kargaşa çıkıyor zannediyorum. Kormalar. Ha. Neden oluyor? Aa! Beni kaptılar. Ay! Her an trafik kazası ortaya çıkabilir. Neyse. Okul zaten çok yakın. Evime yakın değil ama. Yani evime de yakın yani. Dümdüz gideceğim. <laughs> Çocuklar, çocuklar. Dans öğretmeniniz aşka kuşka gel gelecek. İngilizce dersi. Merhaba çocuklar. Aa, merhaba öğretmenim. Biz de sizi bekliyorduk. Aa, siz bu dersi mi istiyorsunuz? Aa, F, N, O, R, I, E, A, N, A. Öğretmenimiz adı Florian. Ve o 12 years old, yani 12 yaşında. Evet. Ben gideyim. Hocam mı diyeyim, tatlım mı diyeyim. İşte ben gideyim. Siz çocuklarla ders işleyin. Tamam. Hadi bakalım çocuklar, hemen yazmaya başlayayım. Aa, nasıl yazılıyor bu? Böyle. Hemen yazmaya başlayayım. İlk dersimizde kolları yani vücudu aynı anda hareket ettireceğiz. İşte çocuklar, bunu yapacağız. Hadi şimdi az önce bir şeyden programa girmiştim. Orada da aynı bunu öğretmiştim. Siz telefonu alamayacağınız için okulda. O yüzden bilmiyorsunuz tabii. Bakın bunu. Şimdi ilk önce ayaklarımızı falan hareket ettirmeyelim. Bunu yapacağız. Ellerimizi böyle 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 sağa sola, öne arkaya, öne arkaya sırasıyla hareket ettireceğiz. Sonra vücudumuz. Sonra ayaklarımızı.
Sonra ayaklarımızı bir sağ, sağ, sol böyle örüntü olarak böyle parmak ucunda çevireceğiz. Sağ çevirdik, sol çevirdik, sağ çevirdik, sol çevirdik. Şimdi vücudumuzu da aynı anda sağa sola, sağa sola kaydırmayı öğreneceğiz. Yani eğer ayağımız sağ taraftaysa biz sola doğru hareket ettireceğiz vücudumuzu. Yani bölgemizi. Ayaklarımız kollarımız dışında. Eğer sağ olursa sola, sol olursa sağ. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım siz de deneyin. <laughs> Böyle mi? Evet böyle. Böyle. Aferin. Biraz daha çalış. Biraz daha çalış. Tamam. Çok iyi. Çok çalışman lazım. Aferin sana ama iyisin. Neyse çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Sonraki derslerde daha uzun olacak ve size müzik açtırıp yapacağım. Sonraki dersi müziklerle coşkulu bir şekilde yapacağız. Hadi bakalım, görüşürüz. Öğretmenlerin odası nerede ya? Çocuklar bu arada öğretmenlerin odası nerede? Bir üst katta. Burası mıymış? Burası da değil. Burası da değil. Neyse evet üst katta. Matematik sınıf. Burada. Hocam bitti dersimiz. Nasıldı? İyiler miydi? Evet birkaçı iyi birkaçı kötü orta işte. <laughs> Neyse görüşürüz. Tamam ben bu çocuklara şey yapayım. Aa bu arada sınıf arkadaşımsın. Aa evet. <laughs> Mutluluktan ağlıyoruz. Sınıf arkadaşım bu okulda okumuştuk. Evet. <laughs> Sen sınıfındaydık. Sen gitar çalmayı öğrenmiştin. Ah, geldim hocam, geldim hocam. Hatta arkadaşlarımız da ilk videoyu izleyen arkadaşlarımız da biliyordur. Geldim hocam diye gelmiştin sınıfa. Evet çok komikti. <laughs> Neyse görüşürüz. Gitar çalmaya hala devam ediyor musun? Yani ara sıra ara sıra. Neyse sonra hikayemi sana anlatırım. Görüşürüz tatlım. Görüşürüz aşkım. Hey benden çalma. Sen de aşkı kuşku oldun. Yorucu gibi gündü.
Oy. Çok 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 yorucuydu. Yusuf, bugün çok yorucuydu. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugün de çok yorucuydu.